Yapacağız? Ya bırak Allah aşkına dede ya. Kaybetmekten korksak Beşiktaş'ı tutmayız ya. Bu ne diyor ya? İsmail abi indir eteri. Hop. Ver buraya. Hadi elden ele. Abi.
Hop geldi.
Uyuyalım böyle daha doğrusu. Yatalım. Yat, oturmaya mı geldik? Yatmaya geldik. Vur vur vur. Heh. Hop gitti, kafayı da vurdu. Yürü orada. Elden ele. El...
Oradan yürü, ben buradan yürüyorum.
A abim, abim yapma. Ya Allah <laughs> o gitti, kaydı gözler. Allah aşkına. Allah'ın adını zikredeceğim. Abim.
Abim.
Lütfen abi. Abi yok bitti. Oo üç gün yok. İsmail abi yok üç gün. Al, ben ben nasıl yatacağım? Oo yedi eteri yedi ya. İsmail abi eteri yedi. Oh. Oh.
Evlat, aman diyeyim dikkatli ol. Tamam. Ben hep burada sizin başınızda olacağım. Herhangi bir şey olursa ben sizi uyandırırım.
Tamam dede tamam.
Hadi kokla sen de kokla.
Problem yok. Neyi koklayayım kalmadı ki? Oh.
Mecnun. Ama herkes seni bekliyor. Neden gelmedin, bekletiyorsun?
Ne oldu, başladı mı parti? Vur. Parti geliyor mu?
Parti başladı.
Geliyor mu zaman ben?
Hop.
Bir şey giyeyim yolunu kalayım ya.
Oo!
Oo!